Hasan dur anlatacağım.
Tamam abi. Dur.
O oynadığımız maçların kazanma ve kaybetme oranı. altı maç gerideyiz yani. Hani anladın mı?
Anladım abi.
Şunlar bir patlayın artık.
altı maçta kazanır. Ah ben alıyordum onu.
Bravo Red Dragon.
Mer- merdivene dikkat et Hakan. Oğlum arkadan gelmesin arkadaşlar.
Ben tutuyorum ben.
Ha iyi.
Bade dikkat et. İki kişi gelecek en az. Bravo.
Vur C C bir tane daha geliyor sağında.
Uçağın üstünde bir tanesi indi.
Şarjörüm bitti ki anasını avradını sikeyim şarjörümü değiştirirken. Orospu çocuğu.
Büyük ihtimalle merdivenden mi gelecek?
Yok, tekrar aynı yerden geliyor Hakan abi, dikkat et.
Of.
Aldım.
Burayı tutarsak iyiyiz ha.
Al Hakan abi.
Birini aldım.
Hı? Süper. Bana yüz verdi.
Var orada bir kişi daha var Hakan.
Düşüyor ya.
Aldım.
Aldı mı? Var orada bir kişi daha var.
Hı hı.
İleride. Mağaraya mağaraya girdi büyük ihtimalle.
Tamam. Bakıyorum.
O beni vurdu.
Orada.
Ulan beni beni bakıyormuş ya.
Aldım.
Geliyorum abi arkanı kollamaya.
Hayvanat ya.
Pardon.
Aldınız mı?
Gelirseniz haber verin.
Aldım aldım. Ben bakıyorum şu an oraya.
Tamam.
Buradan geliyorlar.
Geliyorum tekrar.
Bir kişi merdivenden geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam, siz buradasınız zaten, ben aşağı bakıyorum.
İndi. Yalnız karşıdan bir kişi daha gelecek.
Merdivenden mi?
Oh!
Uçağın yanındalar. Aşa- aşağıda uçağın yanındalar. Şeye doğru gidiyorlar. Mağaraya doğru.
Hakan abi uzaktaki kayalıklara baksana sağ tarafa doğru.
Bir kişi aldı kay. Güzel. Bir kişi daha geliyor.
Geliyor, gördüm gördüm.
Kayalıklardan.
Aldım tamam.
Tamam abi.
Oraya ben mayın yollayayım en iyisi ya şöyle.
Ha merdivene koy. Merdiven çok sıkıntı çünkü.
Hakan abi arkada kutu var, haberin olsun.
Aldım onu mayından.
Nerede?
İşaretledim, oraya mayınlarını döşeyebilirsin.
Tamam aldım.
Ah siktir, beni vurdular beyler, arkaya gelin.
Aa, Hakan abi tutsun orayı, ben buradayım.
Tamam.
Tamam.
Orada bir sniper var.
Gördüm gördüm.
Oo! Oradaki adam beni vurdu ha. Hay Allah kahretsin ya. Ben buraya bakarken
Geldim ben yine.
İki kişi şeyden geliyor. Deniz o senin o mayın koyduğun yerden.
Tamam.
Mağaraya girmezler sonradan geldi.
Geldi geldi mağaraya girdiler abi. Üç kişi birden girdiler orada.
Buraya üçlü care package attım.
Geldim.
Geliyorum mağaraya.
Bir tanesi merdivenden gelmeye çalıştı.
Bir tanesini aldım mağaradakine, bir tanesini yaraladım.
Ka- kalkanlı biri geliyor. Mağaranın ağzında.
Alayım mı pakette?
Helikopter tutuyor. Al al yolla yolla yolla. Hepsini al abi.
Alamıyorum ki, sen aldıkça benimki duruyor.
Tamam ben bir tanesini aldım, gerisini saldım sana.
Ha, aa. Of.
Yolla yolla hepsini yolla.
Mağaranın
Mosquito geldi.
Tamam yolla hepsini.
mağaranın içinde beyler, mağaranın içinde ve sniper yerindeler.
Overwatch Helo geldi. Bir onu şey yapayım.
Sniper neresi?
Ah. Ah.
Bahadır nerede o ya?
Güzel aldı. Güzel abla mağaranın içinden çıktı.
Amcık.
Ha kalkanlı bu. Kalkanlı var. Hasan ayağın dibine at. Aldım kurtardım seni, kaç oradan. <laughs>
<laughs>
Yürü. <laughs>
Ay.
Havada vurdun lan Deno.
Temiz abi.
Bir tane daha var, bir tane daha.
Seni amına kodum çocuğu. Sniper'ı vurdum.
Oo.
<clears throat> Deno.
Arkama gelmiş biri öldürdü. Kalkanlı.
Aa, beni de aldı pezevenk.
Hepsi hepsi orada, boşaldı orası.
Tamam neyse Hido'yu yollayın abi. Adamlar orayı almak için zaten deminden beri uğraşıyorlardı ya.
Oradalar.
Aldım buradakini ben, merak etmeyin.
Tamam.
Of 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 of.
Kalkan aldım.
Amına koyayım ya. Şöyle. Ulan ne oluyor ya? Hadi gel amına koyayım.
Mağaraya bakan var mı?
Abi arkadan geliyor bunlar ya.
Arkadaş şeylerin şeyin oradalar beyler.
Merdivende. Merdivenden geliyor.
Siktir.
Güzel. Abi kişi buradan geliyor.
Orospu çocukları. Arkadan ben onları kıstıracağım şimdi.
Aa geldi. Ters taraftan geldiler ha.
Kalkanlı. Kalkanlı güzel sniper. Uuu. Şu bak şu işaretliyim kalkanlı. Geleceğim ben sana.
Mağaranın içinden biri çıktı.
Sen göreceğim babayı şimdi, gel buraya.
Sniper yatağına gidiyor.
Sam soluna dikkat et bak, oradan çıkabilirler. Sen göreceğim babayı.
Hangi birinizle uğraşayım ya?
Ha pezevenge bak.
Oo çok adam var sniper yatağında.
Öl lan! Siktir git.
Bağırma lan! <laughs>
Abi bunun hiç umurunda bile değil amına koyayım.
Beni bile korkuttu ya.
Sniper yatağında bir tane kalkanlıyla bir tane düz adam var.
Enayi amına koyayım. Ananı sikeyim. Ya Allah kahretsin ya.
Seçiyorsun, boş ver. Sağlam bir delisin.
Devam et abi. Sniper şurada. Hakan abi solda bir tane uçak savarın en dipte bir uçak savar var orada.
Gördüm. A- aldım onu. Mağaranın içine gelebilirler. Aa ya.
Amına kodumunun.
Ne oldu?
Karşı şeye geldiler. Sniper yeri var ya. Oda gibi olan yer. Oradalar.
Aldım abi ben de o.
Tamam. Ben bir kere vurdum.
İkisini de aldım sniperların.
Uçağın üstündeyim. Bir tane sniper şurada aldım.
Sen ne kullanıyorsun sniper Deniz?
Şu anda Intervention.
İki kişi geliyor yine sniper yatağına. Mağaranın olduğu yerden iki kişi geliyor.
F C X Imperium abi ya. Imperium. Bundaki Imperium işte.
Hı.
Uf yakaladı pezevenk. Sniper'ın sniper bölgesine geçiyorlar tekrardan.
Aa, aldılar beni oradan.
Ha şurası.
Buradan geliyorlar.
Bizim bir eleman var.
Abi füzenin olduğu yerde ikisi.
Oraya, oraya bakıyor şu an. Oraya geçmeye çalışacağım da. Of arkadan vuruldum. Vuruluyordum. Çıkar kafanı.
Kim ya?
Hostiles in this area.
Şurada adam vardı en son ha. Haberiniz olsun. Ah be. Red Dragon kaçıyor. Aldın mı?
Oho.
Almadım yok.
iki üç kişi varmış orada.
Az canı var.
Yanında bir tane var benim.
Aldım sniper'ı sniper bölgesinde.
Aldın mı?
Aldım. Bir daha alacağım ama. Bir daha gelecek çünkü kesin.
Aldım onu.
Tamam bravo.
Allah kahretsin, az daha gidiyorduk.
Kim?
Oo. Yakaladı.
Aldım uçağın üstünden.
Oo, beni de aldı lan Deniz oradan o.
Vallahi adam ne yaptıysa abi iyi vurdu ha. Mosquito güzel, tamam. Heh, gerek kalmadı.
Mosquito aldı.
Adamın killini çalıyordum az daha, hiç öyle bir şey.
Allah. Helal olsun gençler. Güzel.
Ayıp
Of.
Siz çözdünüz ya Afgan'ı, tamam.
Beni geçmedi yere.
Az daha killini çalıyormuşum lavuğun, çok kötü hissederdim kendimi.
Ben de bomba atıyordum oraya. <laughs>
<laughs>
O esnada benim şeyi aldı. Ben şey, sinek mi ne diyorsunuz ona? Ona ona öldürdü bir tane.
Tam o esnada ben ısırıyordum.
Aynı esnada.